Baba, bu akşam tatil köyünde roman müziği varmış. İzlemeye gider miyiz?
Roman mı? Ha, Allah yazdıysa bozsun. Zaten benim romanlardan zorla kurtuldum. Tekrar roman müziğimi dinlemeye gideceğim. Deli miyim ben ya?
Muharrem, şu giden herife bak. Arkadan bizim komisere ne kadar benzer değil mi? Komiserim mi acaba?
Delirdin mi be Yunus? Komiserin ne işi var burada be?
Yanlışım varsa düzeltin ama o şimdi Cennet Mahallesi'nin karakolunda hırsızlarla, uğursuzlarla boğuştu be.
Hakikaten ya. Komiserimin ne işi var burada? Benimki de iş işte.
Kız ana. Tatil köyüne geldik. Hala bir rahat vermezsin be.
Kız deli deli konuşma. Sen o Ferhat zibidisiyle ben fingirdeşesin diye mi geldin buraya tatil köyüne?
Ya öf be.
Güzel kızım bak. Artıkın aklını başına topla kız. Bırak şu Ferhat zibidisini be. Etrafa bak. Etrafta zengin bir sürü fingadar be, akıllı ol.
Hiç boşuna nefesini tüketme ana. Lafı nereye getireceğini iyi bilirim. Zengin koca moca istemem ben. O kadar.
Tu Allah seni belanı vermesin evli kız.
Kimse yok mu? Karı boğulur ya. Kimse yok, ben gireyim.
Sultan. Bak güzel kızım. Gel vazgeç şu Ferhat'tan. Kız ortada bu kadar zengin varken sen hala Ferhat dersin, hiç anlamam ha.
Ana öldürseler de bak öldürseler de hala Ferhat derim ona göre ha.
Şş, kardeş, kardeş. Nefes almıyor ya kardeş. Hayat öpücüğü. Ulan nasıldı o be?
Kızım sen hiç akıllanmaz mısın? Şu bitli Ferhat'ın nesi var ulan bu kadar sevilecek?
Anlamazsın sen ana. Buna aşk derler.
Aşk.
Aşk. O da beni çok sever be ana.
Aşkın batsın be.
Hem de canından çok sever.
Çok mu sever seni?
Çok, çok.
Hiç başka karılara falan da bakmaz senin aşkından öyle mi?
Gözü bile kaymaz.
Tüh Allah belanı versin. Senden başkasını da öpmez değil mi?
Aman be ana. Ben bakmaz bile derim, sen öpmekten bahsedersin. Öper mi hiç?
A benim salak kızı. Bak bakayım şuraya. Bu Ferhat o kıza ne yapar ulan? Bademciğini mi alır? Ay.
Ferhat! Ay alçak Ferhat.
Kardeş kalk kalk kalk. Kalk. Kardeş iyi misin? İyi misin?
Sinem! Çok teşekkür ederim arkadaşım. Zamanında müdahale ettin.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kız ne ağlar durursun be? Ağlayana kadar git şu dök de gel. Hadi kızım. Hadi yürü kız.
Ferhat! Bu sefer her şeyi gözlerimle gördüm. Ulan, ulan namussuz.
Söyle kızım. Ağzını yesin anasını söyle söyle.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor be?
Ulan namussuz. Arkamı döner dönmez eli kızlarını mı öper seni?
Ya saçmalama be Şahanem, ne öpmesi, kimi öptüm ben?
Yalan söyleme. Gözlerimle gördüm.
Ya vallahi kimseyi öpmüyordum ben ya.
Ulan işi daha da ileri götürdün demek atma Allah belanı versin. Kız bir daha tükür tükür bir daha tükür.
Bu Allah senin cezanı vermesin be.
Ya bak.
Ulan ben de seni adam sanmıştım be.
Sultanım vallahi yanlış anladın ya. Ya kız orada boğuluyordu. Ben de çıkarttım onu buraya.
Ağzını kızın ağzının içine sokarsan boğulur tabii kız. Yedir karının ağzını.
Namussuz.
Babası da öyleydi kızım. O da öyle yapardı.
Ya bir dakika bak, bir dakika bir dakika. Kız boğuluyordu orada. Ben de çıkarttım onu buraya. Suni teneffüs yapıyordum ya.
Bunu ben de yedim. Tüh rezil. Bir daha yüzüme bakma lan benim.
Ya Sultan bir dakika, bir dur be. Bir dinle be.
Aferin kızım, iyi yaptın. Gözünle gördün değil mi kız? Nasıl kızın ağzını yedi, yedi kızın ağzını. Vallahi belanı versin seni de bir. Ay.
Aman be Sultan be. Aman be. Of be. Uf.
Papucunu giy terbiyesiz. Kibar ol.
Oynamaya geldik, oynamaya, düğünlerde göbek atmaya. Limoncu derler adıma adıma, kimse de gelemez yanıma. Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana gazozu da bayılana limon.
Bir bunların kavgası eksik. Gene niye kavga etmiş kız bunlar?
Aman ne olacak? Sultan gacısı kıskandırıp durur Ferhat'ımı.
Bayılana limon.
Teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız.
Ne gerek vardı?
Olur mu hiç? Hayatımı size borçluyum.
Sağ olun.
Siz de.
Eyvah eyvah.
Aferin kız Sultan. Aşıyla kızım zenginlere oynayasın.
Otur aşağı be.
Yeter be. İçine düşen adamın ha.
Bırak be.
Abi.
Sen git plajda karaları öp.
Yapmayın çocuklar.
Bana yeter dedim Sultan.
Yetmezse ne olur lan?
Çocuklar bir dakika.
Gelecek. Ulan Ferhat gel bakayım buraya. Ulan uyar. Sen benim kızımı nasıl çekersin? Çekin. Herif ne güzel sipali yapıştırırdı be. Sipaliden ettim be, Allah belanı versin seni be.
Sen hiç merak etme Pembe abla. Kızından marifet olduktan sonra daha çok herif sipali yapıştırır.
Yorozlama be.
Bana laf edene bir bak. Bir bak kız.
Nereye bakayım?
Ben namusumdan göbek atarım lan. Senin gibi karılara plaj ortasında öpmem.
Kız iyi dedin.
Çok ayıp. Ayıp oluyor. O dediğin lafın ucu bana dokundu.
Nereye dokanıyor, nereye dokanıyor dedi. Ne? Demek bu lafın ucu senin gibi değerli bir şahsiyete dokanıyor öyle mi? Çok özür dileriz, hata ettik beyefendi.
Özrünüz kabul edilmiştir. Hatanızı anlamış olmanız
Ulan ayyaş keçi. Senin bir şahsiyetine tükürürüm be. Tüh! Vakti zamanında sen beni aldattın yetmedi. Şimdi de oğlum kızımı aldatır be.
Oğluma vurdun ha.
Sana da vururum.
Yunus'a vurdu lan.
Sana da vururum.
Bana bırak.
Benim gibi bir şahsiyete bu bünyeye vurdun ha. Yedim seni.
Allah belanı. Allah belanı.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Durun, yapmayın. Kovulacağız şipşak. Aa, ne kadar ayıp.
Ay canım ne diyorsun? Ay ne oldu buna? Ay canım. Düşüyor galiba. Düştü lan.